Bu videoda sizlere D J I marka bir drone'unuz düştüğünde veya kaybolduğunda ne yapmanız gerekiyor, e, nereye başvurmanız gerekiyor veya nasıl bulabilirsiniz, bunun hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Ben bu vereceğim bilgiler doğrultusunda parçalanan drone'umun yerine D J I tarafından sıfır kutulu bir şekilde drone aldım. Bu süreçte neler yaptım gelin birlikte inceleyelim. Bu videoyu çekme amacım, talihsiz bir kaza yaşamıştım geçtiğimiz aylarda. Bu kaza sonucunda neler yapmam gerektiğiyle ilgili bir internette çok fazla bir bilgi bulamadım. E, video bulamamıştım. Ondan dolayı ben de sizlere faydalı olması adına bu videoyu çekiyorum. İlk olarak kazadan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu tek aşamalı bir kaza değildi bence. Birkaç aşaması vardı. Ondan bahsedeceğim. Bir çekim için şehir dışındaydım. Kayseri'deydim. Aynı zamanda Erciyes Dağı'na çıktık. Orada bir çekim yapıyordum. Drone'u yaklaşık beş yüz metre yukarıya kaldırmıştım çekim yapmak için. Orada çekim yaparken drone bir anda beş yüz metreden iki yüz metreye aşağı doğru irtifa kaybetti bir anda. Böyle döne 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 ben de izliyorum yukarıdan. Aynı zamanda göz teması da kuruyorum. Yani mümkün olduğunca size tavsiyem drone'unuzla göz temasını kaybetmemeniz. Çok önemli çünkü. Etrafta da bir şey yoktu. Hani ben dedim bir şey kuş çarptı acaba diye hani bir şey yaptım ama yoktu. Drone böyle kendi etrafında döne döne sağa doğru kaymaya başladı. Aynı zamanda iki yüz metre irtifaya düştü. Sonra bir anda ben tabii ki bir şeyler yapıyorum kumandadan. Hani açma kapama şeylerini yapıyorum. Ama sonrasında iki yüz metreden aşağı indiğinde drone toparladı tekrar kendini. Ben de hemen o esnada drone'u indirdim. Dedim acaba pervanenin birinde bir şey mi oldu? Yani bir kırıldı mı, bir şey mi oldu, çatlak mı var? Hemen drone'u aşağı indirdim. Ee, baktığımda bir şey yoktu. Ben yine pervaneyi değiştirdim, pervaneleri değiştirdim. Sonrasında tekrar kaldırdım. Tekrar kaldırdığımda da yaklaşık üç yüz üç yüz elli metre yukarıya kaldırmıştım. Ee, burada yine oldu. Yaklaşık yüz metreye kadar aşağı indi. Ortalama iki yüz metre irtifa kaybedip tekrar açılıyor. Sanki motor duruyor ya da drone kapanıyor, tekrar açılıyor gibi bir olaydı. Sonrasında tamam dedim, buradan drone'u indireyim. Burada çekim yapamayacağız anlaşılan dedim. Toparladım gittim. Sonrasında bölgede birkaç kişiyle görüştüm. Hani Erciyes Dağı'nın orada manyetik alan olabileceğini söylediler bana. Ben de tabii ki böyle ihtimaller olabiliyor. Demek ki ondan dolayı dedim. Sonrasında Kapadokya tarafına geçtim. Orada çekimler yaptım. Orada da çok alçak irtifa çekimler. Yani çok yükseğe çıkmadan çekimler. Çünkü düz arazi. Oralarda o şekilde çekimler yaptım. Orada bir sorun yaşamadım açıkçası. Sonrasında Konya tarafına gittim. Orada da çekimler yaptım. Orada da bir sorun yaşamadım. Ondan sonrasında Antalya'da giden gelmez dağları var. Oralarda böyle dik yamaçlar, kayalıklar, keskin kayalıklar var. Güzel görüntüler var aslında böyle tepeden bakınca. Orayı çekmek istedim.
E, drone'u kaldırdım. E, kaldırdım. on metre yukarı kaldırdım. Sonrasında ileri doğru e, sürdüm. Orada çekime başladım zaten. E, orada bir anda, yani nasıl diyeyim, drone kalktıktan sonra bir buçuk dakika içerisinde aynı şekilde bu anlattığım olay burada da oldu. Motorun biri kapanıyor ya da drone kendini kapatıyor ama motor, motorun biri kapanıyor. Çünkü kendi etrafında dönerek savruluyor. Sağa doğru savruldu, orada çakıldı bir yere. Ya ben burada açıkçası ilk başta bir panik yaptım. Çünkü niye diyeceksiniz? İçinde bütün gezi boyunca çektiklerim, iş çekimleri vesaire bunlar vardı. Bunlar önemli olan ilk etapta benim için bunlardı. Bunlara üzülüyorum. Çünkü o kadar emek sarf edilmiş, şeyler yapılmış. Bir yandan da garantiden belki gelir düşüncesi de var. Hani ondan şey yapıyorum, drone hadi kurtarırız belki ama çekimler ne oldu? Ben açıkçası ondayım o anda. E, vah vah ettik, panik ettik. İlk yani size tavsiyem burada kesinlikle paniklemeyin. İlk etapta bir düşünün, ne yapabilirim? Benim aklıma şu geldi. Ben telefondan kontrol ediyorum. Ekranlı kumanda değildi. Oradan D J I'ye giriş yapmıştım. Kumandada drone'un son konumunu kaydediyordu. Aklımda bu vardı benim. Ondan sonrasında ben giriş yapmıştım zaten. Burada size bir tavsiye. Mutlaka telefondan veya ekranlı kumandadan uçuruyorsanız D J I'ye giriş yapın. Yani D J I hesabınızla giriş yapın. Orada sizin bilgileriniz kayıt oluyor zaten. Uçuş kayıtları vesaire. Neyse ben telefondan açtım. Konumu aşağıda gösteriyor. Oralarda dik sarp kayalıklar var. Sizlere de göstereceğim yandan. Orada aşağıda ağacın orada gösteriyor benim konuma göre. Neyse ben hemen indim. Akşam üzeri saatte dört beş. Ben aşağı indim. Ağaca bakıyorum, arıyorum etrafı, tarıyorum. Bir iki saat aradım, taradım. Ben bulamadım. Niye diyeceksiniz? Drone gri. Etraftaki taşlar, kayalıklar çok, yeşillik çok yok, ağaç çok yok. Çünkü kayalık her yer gri, çok zor bulmak. Neyse ben orada bulamayacağız dedim. Ama bir yandan da bulmak istiyorum. Yani içindeki hafıza kartı benim için çok önemli. Neyse ertesi gün bölgeyi bilen bir çobanla görüştük. Kendisinin buraları bildiğini söyledi. Avucun içi gibi biliyormuş meğerse. Oraya gittik. Onunla birlikte indik tekrardan oradan aşağıya. Hala benim konum o ağaçta gösteriyor. Ben bakıyorum e, uygulamadan. Drone'u ağaçta gösteriyor. Abi ağaca çıktı, bakıyor, e, salladı ağacı vesaire. Drone yok. Bulamadık orada. Sonra çemberi genişlettik. Çünkü G P S'te şaşma payı var. E, ondan dolayı biz çemberi genişlettik. Geniş çemberde arıyoruz. Etrafı ara tara tabii bulmak çok kolay değil. Dediğim gibi her yer gri. Ara tara iki üç saat aradık, bulamadık. Hiçbir iz bulamadık. Sonra tekrar ağacın oraya geldik. Ben senaryo oluşturuyorum. Yani oradan geldi. Şeyde de var zaten. Uygulamada da nasıl geldiği gözüküyor, hangi rotadan. Yani buradan değil de şuradan gelmiştir gibi senaryolar çizerek farklı şekilde bir aramaya koyulduk. Ondan sonrasında yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra abi orada drone'un pervanesinin ucunda bir turuncu bir silikon bir kısım var. Sesi azaltmak için.
Onu buldu. Turuncu renk. Yani görmek mümkün değil, göremezsiniz. Yani şöyle göstereyim size. Yani şuradaki şu parçayı buluyor sadece. Sonrasında dedim ki tamam, doğru izdeyiz. Bu yoldan devam. Ondan sonra biraz aradık. O konumdan ileriye doğru gidiyoruz. Pervanenin farklı parçalarını bulduk. Biraz daha ileride gimbal'ı bulduk. E, gimbal'ın olduğu yeri hemen bir hızlı bir şekilde aradık. Kayalıkların arasında kendini parçalamış drone. Yani böyle dik kayalıklar düşünün. Ortası böyle insan giremeyecek şekilde. Orada kendini böyle parçalamış parçalamış. Pili de orada çıkarmış zaten. Ee, dediğim gibi burada sinyal şaşmış. Yani öncelik olarak drone'unuzu ararken sinyalin, G P S sinyalinin şaşma payını mutlaka düşünün. Yani orada bir yaklaşık elli yüz metre diye, diyebilirim. Bir şaşma payı var. Bunu değerlendirerek arayın drone'unuzu ararken. Neyse orada drone'u bulduk. Ben direkt hafıza kartına baktım hemen. Ee, bir sıkıntı var mı? Yok. Kaza sürecimiz bu şekildeydi. Ee, daha drone'u yeni aldığım için ve garantisi devam ettiği için ben şahsen bu durumdan dolayı garanti kapsamında yeni drone alacağımı düşünerekten bu sürece başladım. Çünkü benimle alakası yoktu kesinlikle kazanın. Pilotaj hatası yoktu. Tamamen kendi kendine motorun birini kapatıyor, savuruyor, düşürüyor. Ben de hemen araştırdım ilk etapta. D J I'nin bir maili vardı. info at D J I nokta com ya da herhangi bir maildi. Onu size paylaşacağım burada. Oraya mail attım. İşte bu lokasyonlarda burada burada drone düştü vesaire diye yazdım. Benden hemen şey istediler. E, bu kumandaya kaydedilen loglar var. Drone'un ilk zamandan son zamanına kadar e, ne yaptığınız, herhangi bir hatalı uçuşlar yaptığınız mı, motora bir şey vurdunuz mu, bir kazanız oldu mu vesaire. Tüm bunları kaydeden bir kayıtlar var. Benden bunların hepsini istediler. Öncelikle bunları göndermemi istediler. Gönderdim. Çok geçmedi. Bir ya da iki gün içerisinde hemen bana cevap verdiler. Orada dediler ki evet, e, biz kayıtları inceledik. Sorumlusu siz değilsiniz. Garanti kapsamında size yeni bir drone vereceğiz. Buradaki size tavsiyem, e, drone'unuz bu şekilde düştüğünde garanti kapsamına girdiğini düşünüyorsanız distribütör firma yerine direkt D J I ile görüşmeniz. Öncelik olarak size ilk tavsiyem bu. Çünkü distribütör firma süreci olabildiğince ağırdan alıyor. Yani inanılmaz şekilde. Ben mesela şimdi burada D J I'dan onayı aldım. Dedi ki işte distribütörün sitesini gösterdi bana. Buradan ürününüzü alabilirsiniz dedi. Ee, yazdı, isteyebilirsiniz distribütörden diye. Neyse ben de gittim. Baktım distribütörün sitesinde de ürün gözüküyor, benim ürünün stoğu. Gittim böyle böyle dedim. D J I bana bu şekilde mail attı vesaire. D J I dedi bize bilgi vermedi. Bize bilgi verecek. Siz isterseniz biz size kayıt açalım vesaire vesaire gibi bilgiler verdiler. Oradan biz yürütelim.
Neyse ben onlara yine şey yaptım ama sonrasında ben yine D J I'ye mail attım. Dedim böyle böyle e, sitelerinde ürün olmasına rağmen bana ürünü vermiyorlar. E, sizin bilgi vermeniz gerekiyormuş vesaire. Ondan sonra D J I tekrardan mail attı bana. Bilgi verildi diye. Sonrasında ben yine gittim distribütöre. Distribütörü zaten bilmeyen yoktur. İsim vermeyeceğim. Distribütöre gittim. Dedim böyle böyle. Dediler ki biz e, ürün veremiyoruz. D J I'nin göndermesini bekleyeceksiniz. Ya ben dedim böyle bir saçmalık var mı? Siz zaten distribütörsünüz. Ürün elinizde var. Vermeniz gerekmiyor mu? Vermediler ilk etapta. Burada ben D J I'yi sıkıştırıyorum. Çünkü vermek zorunda. O öteki türlü D J I'nin göndermesi yaklaşık iki ayı buluyor. Onların teslim alması, gümrükten çekmeleri vesaire süreç çok uzun. Ondan dolayı kesinlikle distribütöre başvurmanızı tavsiye etmiyorum. D J I ile yürütün sürecinizi. Bütün bunları bahsettim vesaire. Ben dedim işim aksıyor, çekimlerimi yapamıyorum vesaire gibi D J I'yi sıkıştırıyorum. Bana D J I'nin müşteri temsilcilerinin müdürü yazdı. Böyle böyle işte mağduriyetinizi gidermek için şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ee, tekrardan sonrasında e, distribütör firma ile görüşüyorlar. Distribütör beni arıyor. Cihazınız hazır. Kapalı bir şekilde kutusunda ben cihazımı alıp e, tekrardan uçurmaya başladım. Yani buradaki e, yapmanız gereken ilk öncelik dediğim gibi D J I ile yürütmek süreci. Distribütörle yürütmenizi tavsiye etmiyorum. Şunu da belirtmek isterim ki bu süreçlerde mailleşmeyi İngilizce yaparsanız çok daha sağlıklı olur sizin için. Yani D J I ona göre hızlı cevaplar verir. Daha etkili sonuçlar alabilirsiniz. Toparlayacak olursak biraz uzun oldu sanırım. Kısa tutmak istemiştim oysa ki ama hani aşama aşama olduğu için sizlere daha detaylı anlatmak istedim. Burada çünkü drone'un ilk arızasını tespit edebilmek bence çok önemli. Ben orada ilk etapta tespit edemedim. Yani bir çok önemli bir sorun değildir dedim ama ilk etaptaki sorun büyüdü ve drone'un düşmesine sebep oldu. Ama tabii benden kaynaklı değil. Bu drone'un yazılımsal olduğunu ya da üretim hatası olabilir. Ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Siz de drone'unuzda bu şekilde sorunlar yaşadığınızda hemen önlem almanızı tavsiye ederim. Yani böyle farklı bir şeyler yaşadığınızda isterseniz hemen garantisi varsa garanti kapsamına gönderebilirsiniz ya da bilir kişiyle görüşebilirsiniz bu durumları. Bu video bu kadardı. Umarım e, sizlerin de başına bu şekilde talihsiz kaza gelmez. Ama yine de bu videoda anlattıklarım beyninizin bir köşesinde dipnot olarak bulunsun. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.